Hepinize merhaba. Ben Ohio'yum. Bugün bugün alev köpe, ateş köpeği balığı ve robot köpek balığı arasında bir seçim yapacağız. Yapacağız. O O P T O P T P T karamela sepeti terazi lastik jim lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik. Anne bana fini dik. Fin fin and fini. İlk olarak bir fin fin and ben ne yapıyorum ben bunu doğru anlıyorum. Somon mu lan bu? Çok minnak. Aa, oye, yo diye girdap oluşturacağım size. Bunun görevleri. Yüzde bir oldu. Tabii efendim. Çok küçüğüm. Acaba keşke bunun neler yediğine bakabilsek. Lan kardeşim ne yapıyorsunuz siz? What the fuck? What the f- Yok edin onları. Çok minnayız. Çok minnayız. Çok minnayız. Acaba ne yapabilirim? Üçüncü level. Büyüyor bunlar yavaş yavaş. Bang. Hun. Köpek balığı girdabı. Uçacağım. Uçan ilk minnak köpek balığı. Samanla oynuyorum. Yavru somonların ordusu. Ya ya a a rama romam. Acaba bu neleri yiyebiliyor? Tahminim. Ay, kesin büyük beyaz yiyordur. Bunlar ayrı yemiyor. Bizim kontrol ettiğimiz yiyor sadece. Bak diğerleri yemiyor. Hop. Hop. Böyle peşimde doksan kişiyi koştururum işte. Böyle arıyoruz birini. Ben ben hayatın en küçük köpek balığıyım. Dur ben mi? Oha o. Böyle bunları şey yaparım.
Çok güçlüyüm. Küçük olsam da çok güçlüyüm. Çok güzel oynuyoruz. Uçuyoruz şimdi. Uzaya gönderilen ilk köpek balığı. Susuz yaşayabildiğimden dolayı uzaya gönderebilirim. Keşke robot köpek balığı alsaymışım, daha iyi. Onun renkleri güzeldi. Ya da keşke bunun yerine iki yavru alsaydım. Yavru pinyata falan alsaydım yani. Neyse, parayı zaten hızlı biriktiriyoruz şeyle. Bizim kara çekiç hızlıca biriktiriyor. O yüzden iyi bir şey bu. Görevler. Ödül beş elmas. Saniye. Tabi efendim. Sağlıklı besleniyoruz. Hiç sağlığımızı eksiltmiyoruz. Ara sıra yengeç yiyoruz. O siktir, buna şey işlemiyormuş. Bomba işlemiyormuş. Hadi şimdi gelin lan bana. <laughs> Hadi şimdi gelin lan bana. Demem de çok güzel oldu. Beni yenemez. Küçük boyumla tekne yıkıyorum. Yüzüme göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Abicim bir dedik. <laughs> Lan ben zaten tekneden küçüğüm. Daha büyük tekne gerek diyor bir de bizimkiler. Ta nereye uçtum? Siz dalga mı geçiyorsunuz? Allah'ım ya. Uçuyorum. Horozlar uçamaz. Diyenlere böyle saldırıyorum. Çat. Özür dilerim. Ni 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 ni.
Oh yeah, başka bir şey köpek balığını yedim. Dur uçacağım ben. Kanka ben uçuyorum, tamam mı? Alın onu. Lan sandığı al lan. O adam yerin altından gel lan. Lan oğlum kafana ne oldu senin? Vallahi büyük beyaz yedi bu. Bu öküzün önde gideni olacak. Oh yeah, çok hızlı olduğumuz için işlemiyor. on level yapacağız bunu. İlk olarak on level yapalım, sonra çıkacağız. Kaç dakikada on level oluyor? Challenge. Yay. Dur. Dur şunu yiyeyim. Nam. Nam. Nam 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 nam. Acaba bunun kitabı çok güçlü mü? Ne kadar güçlü acaba? Tek atabilir mi birine? Mesela ateşe. Ateşe tek atacağım. Ve oyunun mantıksız yanlarından birisi. Deniz altında ateş olması. Zor. Arkadaşlar hoşça kalın. Bye bye.